Evet değerli okurlarım, Adana Büyükşehir'in yapmış olduğu çelik asfaltı gösteriyorum sizlere. Kozan Kayhan Gaziköy yolu. Bundan bir yıl kadar önce bu yolu çelik asfaltla, on iki santimlik çelik asfaltla kaplayacağını söyledi Adana Büyükşehir Belediyesi üçüncü Bölge Müdürü Sayın İlhami Orhan ve Kozan İYİ Parti İlçe Başkanı Sayın Veysel Sırkıntı Bey'in yanında bu sözü bizzat bana verdiler. Şu an maalesef bakıyoruz, basit bir şerbet dökülmüş ve üzerine mucur seriliyor. Adana Büyükşehir'in çelik asfaltı ve ovalara, bölge, ova köylerine göstermiş olduğunun değerin ne olduğunu şu an burada görüyoruz. Evet, muhteşem çelik asfaltımız. Teşekkür ederiz Zeydan Bey. Gaziköy ve bölgesine çok büyük hizmetler yapıyorsunuz. Sizi tebrik ediyor, kutluyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Nasıl başarıysa bu. Geçtiğimiz günlerde burada genç bir arkadaşımız bu köprüden traktörle uçarak gitti. Bakın görüyorsunuz, o kadar tehlikeli ki köprü hem kavisli hem de e, çok büyük bir te- tehlike arz ediyor. Şimdi yıllardır bas bas bağırıyoruz. Bu yol artık ana yol konumunda. Kozan'dan Ceyhan'a gidecek olan araç sürücüleri bu yolu tercih ediyor ve kullanıyor. Şimdi kenarlarda eskiden sıtma ağaçları dediğimiz söğüt ağaçları vardı. Bunlar kesildi. Kanalın etrafı açıldı. Az sonra göreceğiz. Ve çok büyük bir ölüm tehlikesi buradan geçen sürücüleri bekliyor. Yan tarafta derin bir kanal var ve her an araçla buradan uçma durumu var. Buranın bir bariyerle kaplanması gerekiyor. Ama yetkililerden tık yok. Evet, yine şu an geldik. Adana Büyükşehir Belediyesi'nin yamaları. Bakın ara ara e, çelik asfalt kaplaması yamaları bunlar. Biz artık öyle tanımlıyoruz. Başka türlü söylenecek bir şey yok. Şuna bakın, insan buradan geçmeye utanır. Sayın Zeydan Karalar, lütfen bu yoldan bir geçin ya. Bu yol yapıldıktan sonra buradan bir arabanızla lütfen bir geçin. Ve iki senedir yolun iki tarafına dikmiş olduğunuz yol çalışması tabelanızın hiçbir şey ifade etmediğini siz de göreceksiniz. Evet, yine bir yama bölümü. Lütfen bu yoldan siz de geçin Sayın Zeydan Karalar. Sayın İlhami Orhan, lütfen siz de geçin. C H P Kozan İlçe Başkanı, C H P Adana İl Başkanı, C H P'li Adana Milletvekillerimiz. Ova köylerinin sesini duymuyorsunuz. Lütfen bu yollarınızdan, o lüks araçlarınızla sizler de geçin.
Evet. Çelik asfalt yamalarımızı görüyorsunuz. Madem bu işi yamayla bitirecektiniz, verdiğiniz sözü tutmayacaktınız. Aylarca, yıllarca neden buradan geçen bu araç sahiplerini mağdur ettiniz? Bu zamana kadar burayı defalarca bu şekilde yamalarla kaplayabilirdiniz. İlle basın olarak bizler konuştuktan sonra mı bir şeyler yapılması gerekiyor? Evet. Yetkilileri vicdanlarıyla baş başa bırakıyoruz değerli KozanBilgiNet okurları. Biz elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Buraya verilmiş bir söz var ve bu sözün tutulmadığını açıkça ifade ediyoruz. Evet, bakın yolun üzerinde ara ara Adana Büyükşehir Belediyesi'nin büyük çelik asfalt yamalarını görüyorsunuz. Evet. Herkes söz verir. Herkes söz verir. Ama maalesef herkes sözünü yapamaz, yerine getiremez. Verilen büyük sözler var ve ova köyleri bu sözlerin maalesef bu zamana kadar hiçbirinin yapıldığını görmedi. Bekliyor ova köyleri. Sayın belediye başkanlarının bir gün kendilerini ziyaret etmelerini ve dertlerini açıkça dinlemelerini. Evet, çelik asfalt yamalarımız. Görüyorsunuz. Çok mükemmel çelik asfalt yaması yapmışlar. Yolun üzerindeki geçen araçları da görüyorsunuz. Resmi kurumlar olsun, diğer ticari araçlar olsun. Artık burası gerçekten e, çok sık kullanılıyor, tercih ediliyor. Neden mi tercih ediliyor? Devir ekonomi devri. Kozan'dan Ceyhan'a geçmek isteyen bir sürücü buradan dokuz kilometre daha kısa bir yol kullanıyor. dokuzla gel- gelişini düşünürseniz on sekiz kilometrelik bir farka sahip oluyorlar. Evet, çelik asfalt yamalar burada biraz daha sık. Çok güzel yama yapmışlar. Tebrik ediyorum Adana Büyükşehir Belediyesi'ni. Sayın Zeydan Karalar'ın ve ekibinin büyük başarısı. Yürekten kutluyorum. Hüseyin Sözlü bile bu kadar güzel yama yapamamıştı. Önceki dönem M H P Belediye Başkanı Sayın Hüseyin Sözlü bile böyle güzel yamalar yapamadı.
Evet, şu an Gaziköy Köprüsü'ndeyiz. Videoyu aracın içerisinden çektiğim için görüntü belki net olmayabilir ama yapılan yamaları görüyorsunuz. Bu yolu bir çarşamba günü sizlere dile getirmiştik. Bugün yine çarşamba ve Gaziköy'ün pazarı. Bakın yolumuzun üzerinde pazar yerinden geçeceğiz. Yaklaşıyoruz. Evet, Gaziköy'ün çarşamba günleri kurulan semt pazarı. Adana Büyükşehir Belediyesi çelik asfalt yaması yapmak için canla başla mücadele ediyor. Ve pazar yerini görüyorsunuz. Her yer toz toprak içerisinde. Sahipsiz, bakımsız. Buradaki esnaf her hafta belediyeye, zabıtalara ücret ödüyor. Ama maalesef hiçbir hizmet alamıyor. Evet, Gaziköy'ün bu yolunu şöyle tanımlayabiliriz. Sayın Zeydan Karalar'ın büyük bir çalışması sonucunda fakir fukara garip bir vatandaşın yırtık yamalı pijamasına benzemiş. Teşekkürler Sayın Zeydan Karalar.